Ruh ufuksuz yaşayamaz. Dağlar ufkunda mehabet, ova ufkunda huzur, deniz ufkunda teselli duyulur. Yalnız onlarda bulur ruh ezeli lezzetini. Bu ufuklar avutur ruhu saatlerce. Fakat bir zaman sonra derinden duyulur yalnızlık. Ruh arar kendine bir ruh ufku. Manevi ufku çok engin ulu peygamberler, bahsin üstündedir onlar. Lakin hayli mesud idiler dünyada. Yaşıyorlardı havarileri ashabı ile. Ne ufuklar, ne güzel ruh imiş onlar ya Rab. Annemin naaşını gördümdü. Bakıyorken bana sabit ve donuk gözlerle. Acıdan çıldıracaktım. Aradan elli dokuz yıl geçti. Ah o sabit bakış elan yaradır kalbimde. O yaşarken o semavi, o gülümser gözler ne kadar engin ufuklardı bana. Teneşir tahtası üstünde o gün bakmaz olmuşlardı artık bu bizim dünyaya. Yaşayan her fani, yaşayan ruh özler, her sıkıldıkça arar. Dar hayatında ya dost ufku ya canan ufku.